Arkadaşlar, bugün mini cup oynuyoruz. Türkiye kaç günde, altı günde mi ne herkesin içinden geçmiş. Ben de oynayayım dedim. Oyunu iyi oyun. Onda sıkıntı yok. Lan! Boş ver, bir şey olmaz. Ucundan girdi. <laughs> Çıldırtıyorum şu an. Lan! Topu uzaya gönderme butonu. Bum. Çok güzel attım lan. Oha. Portekiz bizi gerçek maçta yense bile mini cup'ta yenme şansı yüzde sıfır. Adamlara kaç milyon fark açmışız? yüz bekle. yüz elli dokuz milyon mu ne fark açmışız adamlara. Lan yanlışlıkla çıktım. Tekrar gireyim. Ya böyle giriliyor bu arada. Türkiye ile ba- başka bir maç seçin. Ondan sonra böyle basın e, sağ alttaki topa, öyle giriliyor. Bum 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 bum. Portekiz'i çıldırtma butonu. Zor tuttu onu da. Onu da zor tuttu. <laughs> Onu da zor tuttu. Aslında tutamayacaktı. Ben bilerek tuttum. Bum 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 bum. Çıldırtıyorum bildiğin ya. Zor tuttu onu da. Harbi zor tuttu. Ağlama. Ağlama da oyna. Aferin, tuttun. Var ya şu an bizimkilerin oynamasına gerek yok. Bak, Türklerin oynamasına gerek yok şu an.
Yani arada yüz ay yüz elli yüz elli üç ay kafam yüz yüz elli yedi milyon fark var arada yani yüz elli yedi milyon. yüz elli yedi milyon fark var. Yok lan yüz elli yedi milyon mu? Bakayım. Ha doğru evet. yüz elli yedi milyon fark var arada. Ne ara kapatacaklar? beş gün şans versek hiç girmesek yine kapatamazlar yani o kadar. O sırada Türklerin gol. Abi altıncı sıradan Perşembe gel. Cumartesi Perşembe altıncı sıradan birinci sıra. Şu an kaçız? Bekle şu an kaç golüm? Lan! Yok abi. Şu an kaç golümüz var ona bakacağım ben. Toplam golümüze bakacağım. Mini cup. Katıldım. Biz Türk'üz. Hayırsız evlat değiliz. La oğlum mini cup. Var ya benim toplam golüm falan. dört yüz on iki milyon yani. dört yüz on iki milyon. Düşün yani Türkiye hiçbir takıma yenilmedi şu an. Ama Türkiye ile kimin şey var şu an arası bayağı azdı. Bir tane de arası bayağı azdı. Hı. Çekya ile bak. İzleyin şimdi. Çekya ile arası yirmi milyon falan yani. Nasıl yükseliyor şimdi bakın. İzleyin. Bir tane gol attım zaten. Her şekilde Türk'üz oğlum biz. Biz hayırsız evlat değiliz. Bak. yirmi bir milyon yani. on altı yaptım. Tamam toplam golüm bak ama Çekya ile Türkiye arasındakinde kırk bir. Benim toplam golüm ne kadar söyleyeyim yani bin falan yani bin falan. Ben şu an Türkiye Çekya oynayacağım.
Yani Türkler abim bir oyuna girdi mi gün birinciler yani. Şimdi girseler P U B G'ye, zaten P U B G'de Türkler var. Birinci var zaten P U B G'de yani. Kara bilmem ne diye biri vardı, banlandı. Banlanmasaydı o zaten hala dünya birincisiydi. Anladınız yani, o kadar iyi. Türkler yani bir oyuna girdi mi kanka? Salmıyorlar. Hiç kimseye salmıyorlar. Türkiye Fransa yazıp yapsam mı? Türkiye'nin yenilmediği maçlar. Burada da bir iki yüz golüm olursa toplam benim ne oluyor söyleyeyim mi? Yani toplam bin golüm oluyor. Ben şurada da bir sekiz yüz yaparım. Burada da bir sekiz yüz yapayım ben. Bence oyun iyi oyun yani. Hele hele Türklerin kazanması için. Türklerin kazanması çok normal. Yaşasın. Çünkü Türkler çok güçlü. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Puan durumunu göster, oyna. Şimdi buradan ben başka maça gireceğim. Başka nasıl maçlar var? Türkiye Portekiz tamam. Daha iniliyor mu? Yok, inilmiyor. Gürcistan Portekiz maçına gireyim yok lan. Girerim. Ben hayırsız evlat değilim. Bakayım başka. Yani Türkiye Portekiz'den başka bir Türkiye maçı var mı? Bir de Çekya Türk. Yok. Çekya Çekya ben bize karşı kullanmıyor galiba gücünü. Değil mi? Full bize kullansa zaten yine geçemiyor ki. Zort. Abi İspanya'ya karşı şey yapayım mı? İspanya'ya yenilmesini istiyorum. Ben bizim ülkeyi kazandırayım. En iyisi bu. Zaten kazanıyoruz. <laughs> İşte bizim ülkeyi üste çıkartayım. Boom, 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 boom. Çekya kolay ya. Çekya kolay da Portekiz işte. Portekiz'i yani çok fazla geçtik. Şu an Portekizler ağlıyor. Portekiz ağlama.
Harbi ağlama Portekiz. Zor. Valla benden söylemesi, biz bu oyunda yüz doksan ay dört yüz on iki milyon mu ne? Şu an dört yüz on iki milyondu en son. Belki en son dört yüz on iki milyondu. dört yüz on üç milyon ya. Hele Türkiye Portekiz'de Rus adamlara. Gürcistan'la maçımız vardı ya abi, Gürcistan'a. Bayağı iyi şey yaptık. yüz doksan altı milyon Türkiye Portekiz. yirmi bir milyon Türkiye Çekya. Yok abi, biz Türkler var ya. Her oyuna yani bildiğin mesela Shorts'ta bir videoda kesin var Türklerden bahsetsin biri. Tamam yabancı ama. As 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 as. Ya böyle her tüm Türkler böyle. Eagle bu oyunu gösterdi. Teşekkürler Eagle abim. Yani kanka. Geçtik herkese. Geçtik herkese. Ya böyle bir şey. Her şekilde Türkiye'de bekle. Kalecinin üstüne atacağım çünkü Portekiz maçına gideceğim. Bak yanlışlıkla gol atıyorum. Portekiz Türkiye'de biraz daha fark açalım. iki yüz milyon yapalım tamam mı Portekiz Türkiye'ye? iki yüz milyon yapalım bir Türkiye'yi. Türkiye iki yüz milyon olduğu anda ben direkt full çekeye basacağım. Her şeyi. Ama şu an toplam dokuz yüz yetmiş iki golüm var yani. Portekiz Türkiye'de bir bin yapabilir miyim? Toplam bak, kendi toplam golümü. Bin yaparım abi, çok kolay. Ya por karşıda Portekiz olunca. <laughs> Tamam boş ver şunu. Golleri atayım mı? Olur şimdi ya. Bin. yedi gol kaldıydı. yedinci golü atınca lan <laughs> dokuz yüz doksan dokuz gol. <laughs> Oh. Tamam tamam. Perfect. Şu an tam bin golüm var. Tam bin gol.
Mini cup, mini cup, mini cup. Mini cup, mini cup. Mini cup. Adamı mini olarak kap. Magnum mini cup. <laughs> Ben var ya, Türkler başka hiçbir takıma gitmiyor şu an. Sağ hiçbir oyun oynamıyor şu an sadece. Adamlar ne yapıyor söyleyeyim mi sadece şu an? Portekiz'e iki yüz milyon yapalım, Çekya'ya gideriz. Bildiğim böyleler yani Çekya. Çekyalılar da şu an çıldırıyor. Yapıyorlar bildiğin yani, çıldırıyorlar şu an Çekyalılar. Biz ne yapıyoruz? Portekiz'e fark açacağız. Öyle Çekya ile uğraşacağız. Şu an ben Çekya ile aramızdaki farka bakayım mı? Bakacağım lan. Yani nasıl yükseliyor ona bakacağım. Ne, nasıl? Ne kadar hızlı yükseliyor. Bizim aramızdaki fark direkt yükseliyor zaten yani. Portekiz'e. Çekya ile ne kadar hızlı yükseliyor. Onu merak ediyorum ben. Çekya domuz için tut. Ha, aferin. E, Türkler burada tek tek. Kanka saniyede bir tane atıyor bildiğin. Böyle bir şey mi var? Türkler böyle olamaz. Tamam. Benim teorim gerçekmiş abim. Teorim gerçekmiş. Önce Portekiz'i halledip ondan sonra Çekya'yı çekmişiz. Türkiye şimdi hızlandı bu arada. Önce Portekiz'i halledecekmişiz. Ama ben Çekya böyle bize yetişemesin diye şu an yapıyorum. Abi yani top top şöyle gidiyor, kaleci de öyle gidiyor. Eminmiş gibi yapacak ama geri zekalı.
Aa bak Türkiye o hızlandı, gördün. Türkiye az önce yavaştı galiba. iki yüz milyon yapmış. Portekiz Türkiye'ye.
Prenses prensim. Günaydın aşkım. Gitti şu. Gel yapacağım şimdi gel. Günaydın. Günaydın.
Vallahi biz şu an ha nasıl gidiyor bizim Türkiye Portekiz?
Millet olup olup duruyor vallahi
Tamam, ne kadar hızlı? Vallahi Türkiye hala şey. Lan bu sefer harbi yanlışlıkla. Bekle ben direkt bekleyin. beş saniye bekleyin. beş saniye. Götüm ağrıyor. Lan ne oldu? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tamam. Bismillah. Al kanka. Lan ne oldu? Oyun bug'a girdi. Ben kanka böyle yapmam daha normal. Şimdi geri şey yapayım. Çekya Türkiye oynayacağım ben. Portekiz'e çünkü geçtik yani. Çekya Türkiye bence daha mantıklı şu an. Boş ver ya, bekle bekle. Fark yok abi, fark ne? Bizim daha daha hızlı yükselmemiz lazım bu oyunda. Çekya'ya karşı. Bizimkiler gelmiş yirmi bir milyon yapmış bırakmış. Böyle bildin yani. Bizimkiler sadece bunu yapmış bak. Ben geldim ya, hızlandı bildiğin. İki kişi yapıyoruz galiba sadece. Bre. Ama yani kanka. Portekiz Türkiye yani. Geçtik adamlara. Şu an Portekiz var ya, şu an full bize oynuyor. Hatta göstereyim mi? Göstereyim göstereyim. Puan durumu oyna. İzleyin bak. Portekiz Türkiye bu. Ya Portekiz yine başka kişilerle oynuyor yine. Gürcistan'la oynuyor. sekiz milyon ya aradaki fark. Ay sekiz milyon ya şimdi orada. Burada otuz dokuz milyon ya. Full bizde oynuyor hatta. Adamların hızlanmasını göstereyim mi? Ne kadar hızlı yükseliyorlar onu göstereyim bir.
Tamam. Direkt oldu. Gördünüz mü? Full bak. E, Türkler de full bu maçta. on bin kişi bu maçta biliyor. Bayağı iyi bir oyun. Lan! Sen onu yapmayacaktın. Of of. Ağla şimdi. Ağla şimdi. Ağla şimdi. Ö yap. Hadi. Ağlama oyna. Of. Lan abi yine şu sağ üst atabilseydim. Çingenem çingen. Ulan Ronaldo, o sırada Ronaldo'nun bu oyunu oynuyor olması. Oyun taktiği şu abim. Taktik bu. Böyle on üç falan geçince sadece bir köşeye odaklanacaksınız. Anladınız? Yani çok fazla yaptım. yüz doksan beş gol ne? Of, rekorumu kırdım. Sıfır gol. Oy, rekor. Rekorum. Sadece ortaya odaklandım bu arada. Orta da tutması daha kolay. Çok fazla gol attım bu arada. Akıl sağlığı yerinde değil şu an kanka Portekizlerin. Top, ya kaleci toptan daha hızlı. Bu arada az önce öyleydi. Az önce güldüydün ya, son gülen iyi güler kanka. Şimdi ağla bakalım. Ağlama Frederick, ağlama. Ağlama oğlum, ağlama ya. Çok ağladın. Ağlamaktan suyun tükendi, suyun. Suyun gitti. Ama vücudunda su yok. Ağlamaktan. Yani şimdi öyle boş boş bakma etrafa.
E, Portekiz taraftarından iyi olduğumuz istiyorum şu an kaleci ağlıyor. Ben niye Türkiye'den olmadım? Comeback mi? Ama Portekiz tarafına geçmem. Şaka şaka. Burada var Azerbay Azerbaycan olsaydı bak Azerbaycan olsaydı ben bu arada ne yapardım söyleyeyim mi? Full Azerbaycan'a bastırtırdım yani. Full abim Azerbaycan'a full şey yapardım. Neydi? Gol attırtırdım yani. Gol atardım Azerbaycan için. Çünkü Azerbaycan ve Türkiye kardeş. Yani onu yapardım ama şeyde değil. Avrupa'da değil işte. O yüzden bu oyuna da almamışlar. Galiba Azerbaycan'ı. Ama var ya Türkiye abim her ülkeye fark açmış. Gürcistan'a da fark açmış. Ya ben o ben daha bugün başladım oyuna lan. Tek günde bu kadar iyi oynayan. O sırada iyi oynaya oynayamadığımın gerçeği. Tamam arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Diyormuşum. Tamam bir bin beş yüz gol yapayım mı? bin üç yüz gol yapayım. bin üç yüz elli.
Nereye ne konuşuyorsun?
Direkt devam ediyorum. Hop bom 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 bom. bin üç yüz elli yapayım. bin üç yüz elli gol yapınca video biter. O sırada bin üç yüz elli bir bilerek bin üç yüz elli bir gol yapıp videoyu bitirmeyen ben. Dırırıt. Bum bum bum. Algida bum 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 bum. Gol attım. Sadece ben sol köşeye odaklanıyorum. Öyle. Hop hop. Rekor mu geliyor? Yok. Abi yok, kaleci yirmiden sonra toptan hızlı gidiyor. Nedense. Kaleci yirmiden sonra toptan hızlı. Top uzaya gidiyor. O da toptan hızlı gidiyor. Hala ağlıyor ama.
Tuttu ya şimdi. Ne yapacak? dokuz golle bilerek, bilerek salacağım şimdi. Bekle. Ne yapacak? dokuz golle bence eminmiş gibi yapacak. Ağlamayacak. Hiç dokuz gol yapmadım. Lan sekiz gol yapıyorum. dokuz yapamıyorum. Dur lan. Boom. Direkt şu an. Yaparım ya, bence kolay. bin üç yüz elli gol. Lan! Abi var ya, kaleci orada bekliyor. Ben öyle olduğunu bilmiyorum ki. Hep ortaya atayım. Bunu yanlışlıkla attım. O orta sayılır. Bak şunu saymazsak altı. Tam orta kenarlarından atıyorum. Bak şunlar mesela kenar değil. Şimdi abim sadece kenar. Ortaya at. Dur lan, sadece sol kenar. Sadece sol kenar yapacağım. Türkler abi. O söyleyeyim diye yükseliyor. Abi saniyede bin gol alıyorlar lan. Böyle bir iş mi var? Şimdi istediğim gibi istediğim yer şu an. Bak istediğim yerde on dört yaptım. Bilerek on dört yaptım yani. İstesem yapardım daha fazla. bin üç yüz elli gol olmuş mu? Bakayım. Hiç golüme bakmadım. Olmuştur bence. bin dört yüz on beş gol olmuş. Ben daha bin üç yüz elli gol oldu mu diyorum. Boş ver, bin beş yüz gol de bitsin. Hadi. Hı. Kaleciyi çıldırtma butonu, gol atma butonu. Lan! Ben buraya attım. Var ya, ben sağ, sağ köşeye attım, ortaya attı.
Ben on beşe kadar bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yaparım. on beşten sonra full sol kenara yüklenirim. Bir sağ bir sol taktiği bayağı işe yarıyor zaten. Lan nasıl? Aferin, ben full sağ atıyorum. Ortaya doğru atıyor biraz. Bak gördün. Ben nereye attım? Kaleyi nereden tuttu? Ya abi ben nereye atıyorum? Evet, tam bunda harbi şey. Helal tuttu. Neyle çarpıştı? Topla çarpıştı. Geri giden topla çarpıştı galiba. Of, çok iyi attım onu. Ne? Ben nereye attım? Tam tam bin beş yüz yapacağım. Tam bin beş yüz yapacağım bak. Tam bin beş yüz. Heh, tam bin beş yüz oldu. Bye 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 bye.